Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yeni bir başlıkla ve bugün terliğim artık ayaklarımı acıtıyor. Çünkü ben çıplak ayaklıyım. Şu anda terlik de giyiyorum ve çok tırtıkları acıtıyor arkadaşlar.
Beşiktaş formanı da göster.
Bakın yeni formam. Bunda benim mayom var. Bu arada cidden telefonun kendine özel kamerası var. Şimdi arkadaşlar bizim bu Bahattin kanalımızı çektiğimiz yer. Evet, yıllar boyu burada Bahattin videosunu çektik arkadaşlar. Bazen çarşıya gittik. Bazen Hacivat çarşısındaki tiyatroyu izledik ama. Yani o kadar deli videolar çektik ki. Ve onlar yıllar önceydi. Ve yeni... <laughs> Arkadaşlar bakın size şaka şeyi buldum. Arkadan açılıyor. <laughs> Bakın. Yaprak sarma varmış bu cebimde. Ne zaman yaprak sarma yedim ki ben? Hiç bilmiyorum. Ne zaman yedim.